Ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırımtürk bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldiniz.
Çok güzel özetlediniz. Ağzına sağlık.
Altında e, bir satış var. Bugün de devam ediyor. Dolayısıyla hani bizim yatırımcımızın da çok dikkat ettiği bir yatırım aracı. E, nereye kadar devam edecek? İçeride ne kadar etkili uluslararası piyasalarda altına gelen satış? Bizde dolar T L tarafı da daki hareket de orada etkili oluyor. Bunların hepsini konuşacağız diyelim İsmet. E, M S C I endeksleriyle ilgili bir değişiklik var.
Evet.
Çok kısa bahsedelim istersen onu, hemen Zeynep'e dönelim.
Çok kısa söyleyelim. Değişiklikler bir Haziran'dan itibaren geçerli olacak Burçak. E, Türkiye'nin M S C I gelişmekte olan ülke piyasaları içerisindeki ağırlığının yüzde bir nokta otuz yediden bir nokta kırk altıya yükseltildiğini söyleyelim. Ağırlık değişikliğinin de önümüzdeki dönemde İ M K B'ye bir miktar net para girişi yaratabileceği de gene gelen yorumlar arasında bu değişiklik üzerine tabii. E, M S C I Türkiye'den herhangi bir kağıt değişimi yapılmadı ama mevcut hisselerin ağırlıklarının da değiştiğini görüyoruz. Örneğin Akbank, Arçelik, BİM, Ereğli Garanti ve Sabancı Holding hisselerinin ağırlıkları artırıldı. Koza Altın'ın da ağırlığı azaltıldı. Bunu da tabii daha ilerleyen günlerde konuşalım. bir Haziran'da bu değişiklik olacak ama şu anda piyasalar çok da fazla herhalde buna bakmayacak.
Evet, Yunanistan'a bakıyoruz. Öğleden sonra Amerika'dan gelen veriler ne kadar önemsenecek böyle bir ortamda? Hemen bir Zeynep'e dönelim. Ee, Zeynep, Avrupa borsalarında satıcılı bir seyir var diyoruz. Gerçi şu anda K K N endeksinde çok hafif bir yukarı yönlü hareket başlamış gibi gözüküyor ama Yunanistan riskinin etkili olduğunu konuşuyoruz. Nedir son durum, son gelişmeler?
Burçak, son dakika gelişmesi tabii on yedi Haziran'da Yunan seçmenin tekrar sandık başına gidecek olması, zira ne zaman seçimlerin tekrarlanacağı şu anda netlik kazanmış durumda. Yapılan açıklamaya göre on yedi Haziran tarihini takip edeceğiz. Gözlerimiz Atina'dan gelişmelerde olacak diyelim. Hemen piyasalardaki son görünümle devam edelim. Merkel ve Hollande dün itibariyle ilk kez bir araya geldiler ve buradan mali entegrasyonla ilgili herhangi bir tartışmaya açık konu yoktur ama büyümeyle ilgili politikalar mali entegrasyonu destekleyebilir mesajı çıktı. Merkel'in C N B C'ye vermiş olduğu özel röportajdan yine sizler için derlediğimiz haberi de on dört otuzda izleyebilirsiniz diyelim. Avrupa borsalarında şu anda hala eksiler var ama C A C kırk endeksinde Burçak'ın da belirttiği gibi binde üç civarında bir artı dikkat çekici Hollande-Merkel görüşmesinin ardından. Dönelim para piyasalarına buradan, çünkü Euro dolarda bugün itibariyle dört ayın yeni dip seviyesi bir yirmi yedinin altına gelinerek görülmüş oldu. Şu anda bir yirmi yedi on dörtten işlemler devam ediyor ama dolar endeksi de gün içerisinde seksen bir buçuğu yukarı yönlü bir kez daha kırarak yine dört ayın zirvesine oturdu. O da seksen bir virgül kırk üçten işlemlerini devam ettiriyor diyelim. Tabii Yunanistan Euro'dan çıkacak mı? Bununla ilgili belki de en yetkili ağızlardan bir tanesi I M F Başkanı Lagarde'dan ilk defa açıklama geldi ve o da böyle bir olasılığa karşı hazırlıklı olmamız gerek dedi. Bu da tabii dikkat çekici bir faktördü. Peki tahvil piyasasındaki fiyatlama nasıl? Bir de o tarafa bakalım.
Çünkü risk iştahının en kapalı olduğu noktalardan bir tanesi belki de orası. İtalya'nın on yılına döndüğümüz zaman yüzde altı virgül on yedi seviyesini bugün takip ettik ki Ocak ayından bu yana en yüksek düzeydi. Yine İspanya'dan söz edecek olursak gün içerisinde yüzde altı buçuğu aşan bir faiz karşımıza çıktı ki o da Aralık ayından bu yana en yüksek düzeye işaret ediyor. Almanya'nın on yıllığında şu anda işlemler yüzde bir virgül kırk sekizden devam ediyor. Ve dönelim buradan Amerikan vadelilerine. Dolar endeksi bin dokuz yüz seksen beşten bu yana en primli on üç gününü geçirirken Amerikan vadelilerine döndüğümüzde burada da artılarla bir piyasa açılış beklentisi ekranımıza yansıyor. Amerika kanadında bugün konut başlangıçları on beş otuzda takip edeceğimiz veri olacak. Yine saat yirmi birde de Fed'in Nisan ayı toplantı tutanakları açıklanacak ama öncesinde on altı on beşte de sanayi üretimi verisini e, takip edeceğimizi belirtelim. Dün itibariyle tabii Yunanistan'da koalisyon kurulamıyor olması önemliydi ama bir yandan da Facebook'un halka arzında on sekiz buçuk milyar dolarlık bir gelir elde edilebilir, onu belirtelim. J P Morgan'la ilgili haber önemliydi. Jamie Dimon hem yönetim kurulu başkanı hem de C E O olarak yola devam edecek ve J C Penney dün kapanış sonrası çift taneli düştü çünkü kötü satış rakamları açıkladı. Bir de emtia fiyatlarına bakalım diyoruz. Ne de olsa Mehmet Ali Yıldırımtürk stüdyomuzda, hemen altın fiyatına bakmadan olmaz. Spot altında bugün on ayın dip seviyesi bin beş yüz yirmi yedi buçuk doların altıyla görüldü. bin beş yüz otuz dört buçuk dolardan işlemler sürerken Brent petrolünde son durum yüz on bir dolar yirmi iki sent ve hem Amerika'da açıklanan stok verileri hem de Yunanistan kaygısıyla birlikte Amerikan ham petrolünde Aralık'tan bu yana en düşük düzeyler doksan iki buçuk doların altındaki rakamlarla ekranımıza yansıyor. Dediğimiz gibi hem Merkel'in C N B C'ye verdiği röportajdan detaylar hem Roubini'nin Yunanistan'ın Euro bölgesinden çıkması için çizdiği yol haritası on dört otuzda ekran.